Merhaba arkadaşlar. Güncel oyunun sunduğu yeni bir Let's Play'e hoş geldiniz. The Forest oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi ışık hızıyla dünya yörüngesinden çıkmak üzereyim. Evet, çok süratliyim. Neden diye sorarsanız, neden, nereden icap etti bu hız? Nasıl orada böyle hızlı iş, e, ah, tüh, yağmur durdu. Rezil oldum. Evet, yağmur yağdı. Aranızda kavga edin siz. Ben burada yokmuşum gibi davranın. Evet. Biraz daha yukarı çıkalım. Hadi ama savaşın artık. Aa, yarış mı yapacaksınız? Ee, ne oldu? Ayıp ediyorsunuz ama. Ay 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 ay. Fly. Aa, ne yapıyor bu? Yiyor mu onu? Sadece yedin mi? Sen az önce kendi kabilenden birini mi yedin ya? Sıradaki ben miyim? Gel, yetişebilirsen gel. Gel hadi. Hop. Neredeyim? Hop. Gelsene. Ben geleyim. Hop. Hop. Gel buradayım. Hop. Hop. Sen süratli misin yani? Gel. Neyse ya. Bayağı da çıktın ya.
Beğendiniz mi? Güzel oldu değil mi? Gerçekten hiç fena değil. Hmm. Ha, iki girişi varmış. Merhaba arkadaşlar. Güncel oyunun sunduğu yeni bir Let's Play'e hoş geldiniz. The Forest oynuyoruz. Evet, en son yüklemeyle ilgili bir problem olmuştu ve o yüzden baştan başlamak zorunda kalmıştık. Ve maalesef aynı problem yine yaşandı. Ama neyse ki, daha doğrusu birkaç sefer oyunu yeniden başlattıktan sonra uçağın aynı yere düşmesini ya da hemen hemen aynı yere düşmesini sağladım. Yani her ne kadar aynı yere düşmüş olmasa da biraz yakında. Aa, bu arada ziyaretçimiz var. Merhaba. Sahilde yüzmeye mi geldin? Yok, sıçmaya gelmiş. Ama buraya sıçamazsın. Burası benim sahilim. Kusura bakma, benim sahilimde kimse benden başka işini göremez burada. Pardon. Aa, her tarafımı kan yaptın ya. Üf. Hiç sevmediğim şey. Bir daralım şöyle. Hop. Hop. Evet, tamamdır. Bu kadar yeter, yıkadık. Güzel. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu sahili çok beğendiğim için tekrar buraya geldim. Ve burada güzel bir ev yapıp yerleşeceğim. Bir arkadaşımız bunu önermişti. Ben de yapmaya karar verdim. Evet, şimdi o zaman hemen işe koyulalım. Yalnız bu... Hah, tamam, şimdi oldu. Bu arada etrafımıza göz kulak olalım. Her an biri arkamızdan çıkabilir. O kuş bana mı çarptı az önce? Hadi ama. Yemin ederim bu da galiba ince bir dal verecek. Çok korkuyorum ya. O kadar uğraştırdı çünkü. Neyse, en çok uğraştıranlar en az dal verenler oluyor. Aa, hayır yok. Tamam, o normal ağaçmış. Harika, güzel. Aynen doğru yere doğru düştü. Sahile yaklaş. İşte böyle. Oo, harika. beş tane mi verdi bu az önce? Harika. Yüz kesmeye devam edelim.
Şunu bir güzel keselim. Evet, dediğim gibi bir arkadaşımız önermişti. O yüzden buraya yerleşeceğim. Ki yerleşmek için güzel bir yer. Hmm, ama e, ne yapma konusunda henüz emin değilim. Hayır, buralara düşme yanlış. Bu ne? Hayır. Yapma ya. Neyse. Al sana pis. Şunlarla beyzbol oynayayım biraz. Yani bu muydu? Bu muydu yani? Acaba böyle yeterince sert vurursak bunlara bir şey yapabiliyor muyuz? Hayır, hiçbir şey yapamıyoruz. O zaman boş verelim. Boşuna zaman harcamayalım. Bu arada görünmez bir baltam var. Aha burada. Bakın ne güzel. Evet, biliyorum bu da ince bir tane ama görüntüyü bozuyor. Manzaram püsürsüz olsun istiyorum. Püsürsüz mü dedim? Pürüzsüz demek istedim. Yani önümde manzaramı bozacak bir ağaç istemiyorum. Yani belki buraya bir anten dikerim. Değil mi? Anten dikeceksem hani görüntünün olması için önünde herhangi bir engel olmaması gerekiyor. O kadar elektronik eşya topladım. Herhalde bir şey için iyi olacak. Hadi al bakalım görünmez. Hadi bakalım. Hmm, biraz daha odun parçası ol. Hani yok ya burada hiç. Ha, siz orada kalın. İhtiyacım olduğunda gelir alırım sizi. Bu arada etrafımızda yerli var mı? Yok. Bir sürü kaplumbağamız var. Şey düşünüyorum, acaba bir sal mı yapsam, şöyle evli bir sal. Neredeydi? Nasıl ya? Onu nerede seçiyorduk? Ha işte burada. İşte böyle bir şey. Nasıl? Güzel mi bu? Şöyle denizin ortasında bir evimiz. Suyun içinde.
Şuraya şöyle. Nasıl? Bence iyi bir fikir. Oo. İyi de o kadar ağacı nasıl getireceğiz? Hay aksi. Kaplumbağa da evimizin ortasından geçmek üzere. Neyse. Ne yapalım, taşıyacağız artık. Başladık bir kere. Balta mı? Yok, görünür balta istiyorum ya. Hadi ama. Ne biçim ağaç çıktın sen ya? Hayır, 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 hayır. Şuraya düşelim. Şuraya doğru, şuraya doğru, şuraya doğru. Evet. Hayır, yana değil. Ha işte oraya. Nasıl oldu? Fena değil. Biri miydi o? Biri mi vardı orada? Hayır, hayır, oraya değil, o tarafı değil. Ters tarafı. Aşağı doğru yuvarlanırlar mı acaba ya? Evet. Ama bu değil. Sen yuvarlan. Ben engel olmayayım. Onlar yuvarlansın aşağı doğru. Siz yuvarlanın. Ben de burada kesmeye devam edeyim. Hadi. Cing. İşte böyle ses ses çıkar. Biri mi var arkamda? E, çabuk öldün ama. Eğlenemedik seninle. Neyse, biz işimize devam edelim. Zaten zamanım yok. Eğlenecek vaktim yok. Bir bot yapmak zorundayım. Daha doğrusu evli bot. Evli bot mu? Yani yüzen bir bot. Oho. Ne oldu ya? Baltamızı köreldi. Niye böyle? Ağaç bana mısın demiyor. Heh. Yanlış yerde duruyorum şu. Hayır hayır, şu tarafı şu tarafı şu tarafı dök. Düş şu taraf. Hayır, o tarafı değil. İşte o tarafı değil. Ya yaksi ya. O güzelmiş yan taraflar. Bir sağ bir sol. Hayır, bir sağ. Ha, tüh, ne güzel vuruyoruz az önce ya. Daha süratli bitirdik belki de.
Süper. beş, on, on beş. Kaç tane oldu daha yarı bile etmedik galiba ya. Allah, bu uzun sürer. Kaç oldu acaba ya? Şöyle bir başlayayım en iyisi ben şunları yapmaya. Değil mi? Var mı? Aa, şurada yakında varmış, harika. Ah, bu da uzun sürecek gibi ya. Harika. Acaba botumuzla, daha doğrusu yüzen evimizle açılabiliyor muyuz denize? Ne güzel olurdu. Belki de mümkündür. Deneyeceğiz. Bitince göreceğiz. Çekilin önümden. Ay sıkıldım. Ay. Ay çok yavaş. otuz dört tane daha mı? Çok sıkıldım. Buraları hızlandırayım en iyisi. Süper olacak ama tabii yağmur da başladı. Hadi bir de o harika, ne kadar güçlüyüz ya. Sırtımızda odunlarla. Hadi ama on bir. Bir iki ağaç. Aa, burada bir tane varmış. Hem de yakında. Seni nasıl görmedim ben ya? Yani hey, kim söylüyor o baltayı, gözümün önündeki baltayı görmedim. Bunu nasıl göreceğim? Değil mi? Hatırlarsanız bir daha önceki bölümde gözümün önündeki baltayı görmemiştim. O yüzden pek şaşırmıyorum kendime. Hayır oraya değil Allah'ım ya. Bana inat mı diyor bu ne? Heh. Allah'ım ya. İlla bana inat edecek.
Oo, gölgeye bakar mısınız? Hii, uzaylı gibi. Ha, şu silahşörü benziyor değil mi? Hani silahını çekmeye hazır olan bir silahşör gibi. Cowboy. Aa, kuş ezecek, kuş ezecek, kuş ezecek. O içinden geçti. Kuşun içinde inanamıyorum ya. Nasıl oldu o? Vay be, ne harika bir kuşmuş. Martıya bak. Keşke ben de böyle süper güçlerim olsaydı. Neyse şunları bir alayım da. Evet, altı tane. Ha gayret. Az kaldı. Hmm. Nereye gitti bizim bu? Ha, şimdi aramakla uğraşamam. Alıp keseceğim. Sanki yani gerçi daha çok zaman alıyor ama. Bir şey uzattın ama ha. Hayır ama güzel. Şu tarafı, şu tarafı. Aynen böyle aşağı doğru kayın. Evet. Geriye kaldı dört. Dört tanemiz var mı? Tabii ki de hayır. Ha gayret, iki tane. İki tanemiz kaldı. Hadi ama bir ağaç daha kesmek istemiyorum. Orman katili değilim ben. Aa, ne güzel parlıyor. Ayın ışığı. Bakar mısınız? Harika. Harika. Çok gizemli. Aa. O o. Ben kaçtım. Ama hadi ya. Yok mu ki? O buradalar işte. Yalnız mısın sen? Bu arkadaş mı arıyorsunuz ha? Ben de. Ha el. Nereye gitti o el? Sopa. Oh. Vurdum onu. Evet vurdum. Harika. İsteyerek olmadı ama vurdum sonuçta. Neyse biz baltamızı alalım da. Yaklaştılar baya baya bu arada. Neyse biz bir ağaçta keselim de. Yok anlaşılan, yoksa görürdük çoktan. Şunu bir katledelim o zaman. Çabuk. Bunu da bayağı hızlı düşürdük.
O, arkamda biri varmış gibi hissediyorum. Oo, çabuk çabuk şunu bitireyim de içine gireyim. Kapısı da var, güzel. Aa. Gidiyorum bu. Gidiş nerede? Aman batma. Ee, bunda bir sorun var. Evet, bir sorun var. Aa. Korkarım ben bir hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Yüzmesi gerekmiyor mu? Benim buna bir protest yapmam gerekiyordu galiba altına. Evet, batıyorum. Yan. Şu tarafa geçeyim de. Hay aksi ya. Boşuna mı yani şimdi yaptık o kadar şeyi? Yapma ya. Altını yapabiliyor muyum? Ne ipliği? Bu ne? Ha. Bunlardan haberim yoktu. on beş tane iplik mi? Nerede bulacağım ben yirmi beş tane elbise parçası? Şaka mı bu ya? Yani arkadaşlar bu kadar malzemem olsa ben bir butik açarım. Öyle değil mi? Şimdi mi? Ben niye hiç dikkat etmedim ya? Hiç dikkat etmedim ben ona. Vay aksi. Ne yapacağım? Fikri olan var mı? Bir sürü şeyim varmış zaten. Harika. Gittikçe uzaklaşıyor bu da. Aa, batacak bak. Yan dönmek üzere. Aa. Şu an itiyor muyum evi ben? Evet. Ha, evi ittim. İnanmıyorum. Şu anda ben bunu dışarı mı ittim ya? Harika. Meğer ne itici bir ev yapmışım değil mi? Bendeki ne güçmüş. Çok güzel. Yerini de beğendim bu arada.
Yani idare eder. Tamam, yeter yeter. İçine girmek istiyorum, yeter artık. Ee, bu su kaçırıyor. Bu arkadaş su kaçırıyor. Ha, harika. Baksana, şunu yürüyebiliyorum. İşte biraz da şu tarafa yürüyeyim. Hop, zıplayabiliyor muyuz? Harika. Hop. Güzel bir evimiz oldu. Nasıl? Beğendiniz mi? Güzel oldu değil mi? Gerçekten hiç fena değil. Hmm. Ha, iki girişi varmış. Hop. Aa, vallahi başardım. Harika. Harika. Şuradan da girebiliyor muyum? Harika. Aa, ne güzel ev yapmışım ya. Çok kullanışlı bir ev. Üstü, o üstüme düştü bu. Hop. Hadi oradan. Evet. Süper, işte böyle kal. Hmm, çok garip. Baya modern bir ev oldu. Çok modern bir ev oldu ya. Evet. Girişi nerede bunun? Tabii ya, modern evlerin girişi yukarıda olur. Ne de olsa asansörlü olması gereken bir ev. Ha, şuradan içeri giriyorduk değil mi? Hop. Hem yerliler de giremez böylece. Aha. Girdik. Bak. Ha, burada tuvalet deliği de var. Hayır. Koş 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 koş. Aa, ne oldu şimdi? Neyse ya. Ne yapalım? Yap. Ve uçmanın zamanı geldi. Evet. Dediğim gibi uçmanın zamanı geldi.